Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bugün? Abi bugün gümüş anahtar açacağız. 10 tane açacağız. Zorla yaptım hızlı hızlı. Ama biraz zaman alıyor yani açmak. İlk gümüş anahtarımıza geldik. İlk önce içinden neler çıkma şansı var abi büyük ihtimalle. Genel olarak içinden abi neler çıkabiliyormuş. Bakalım LF-4 hız jeneratörü, kalkan. Ondan sonra 5 ile 20 arası hibrit hızlandırıcım ne o artı basarken. Ondan sonra bu Triskolin olsun, Hayro olsun, Neptün olsun onlara da çıkma şansı var arkadaşlar. O yüzden avantajlı bir anahtar kutusu diyelim. Ama tabii böyle boklar da çıkabiliyor. Şu an bizi bokladı. Kutumuz hiç oldu şu an. Onları kasarken hayatım yamuldu burada. Olsun. Belki diğer kutularda güzel verir. Yani böyle basit ödüller de çıkabiliyor. Dediklerim al işte. Allah'ım kamuflemi kaldırdı. Dostum işim biterdi ama uğraşmak istemiyorum. Burada kamufle gezmek bile sıkıntı. Bir tane daha kutu çıktı. Hadi oğlum. Hadi süper bir şey çık. 4 hayır alışımı aldım mesela. Bak gayet iyi abi. Sevkiyat bölümünden uğraşıyoruz yapmaya bile. Örnek 15 tane verse öf. Şurada dolaşalım. Hep köşelerde möşelerde anahtarlar veriyor ya genelde. Şöyle 15 tane Triskolin falan verse. Ne olacak ki yani? Yani Neptün'e de olabilir. Hayra da olabilir. Sıkıntı yok. Güzel bir şeyler versin. Yüksek versin en azından abi. 4 verdi mesela. 15 verse ne yani? Ne gerek var kardeşim 4 veriyor. Nerede bu kutular ve gümüş anahtar? Aha da bulduk ha. Hadi oğlum. Açıyoruz abi. 14 izokoronat verdi. Fazla bir ihtiyacımız yok bununla ilgili. Evet, bu kutuyu nasıl açayım? Böyle açacağız. Bug'la. Dark Orbit, Bug Orbit. Zaten bir şey çıkacağını. Aha, tekrardan kutuyu geri mi verdi o bana? Ne yaptı? Yok, vermemiş. Kaldı 6 tane kutumuz arkadaşlar. Bir tanesinden hayır alışımı aldık. Geri kalanlarından bir bok almadık. Maalesef ki. Yalnız bayağı yaratık toplandı peşime. Ha. Hayırdır oğlum? Dark Orbit'i ben mi taşıyacağım? Hadi bakalım bir yaratık daha bulduk. Yalnız bu yaratıklar beni kesecek böyle giderse. 2 günlük dosya verdi, şey verdi. Gene çöp bir mod şey anahtar. Olsun, olur böyle şeyler. Yeni lazeri de koymaları lazımdı bence. Kazanma şansı olsa bile yani düşük bir ihtimal bile koymaları lazımdı. İyi Allah aşkına. Burada bir board varmış. Korumaya da gelebiliyorsun.
Gayet güzel. Devam edelim abi. Bakalım neler denk gelecek. 5 tane kaldı. Anahtar bulursak tabii inşallah. Biraz zor ama olsun. Harita büyük çünkü. Oğlum şunların içine koyuyor gibi sanki hep. Yakınlarında buluruz bence. Ulan bu ne ya? Hep mavi kırmızı. Kardeşim nerede bu anahtarlar? Ulan yeni anahtar çıkmış. Anahtar bulamıyoruz ya. Böyle bir şey yok. 5 tane açtım kardeşim. Nereye gittiniz? M atıyorlar. Bak, durmadan M atıyorlar. Kamufler açıyorlar devam çakallı. Hadi oğlum. Güzel bir anahtar. Ondan Triskolin çıksın ya da Neptün hayranı. Bir üçünden biri çıksın yani. İşimize yarasın kardeşim. Biz de burada emek veriyoruz. Herkes emek veriyor. Aha. Hadi oğlum. Bence Triskolin'e verecek bir 110 tane verecek. Hadi oğlum. Bir bok çıkmayacak gibi hissettim. Evet. Bir bok çıkmadı. Olur böyle şeyler. Türk polisi yakalar. Hadi oğlum. Aha. Yeni çıktı. Tazecik tazecik. Fırından gümüş anahtar. Yakında altın kutu da çıkar. Altın sandıklar var ama gümüşü. Saf altın çıkar. Saf. Öyle yazar. Saf altın. Bazen saçmalıyorlar ya çıkartırken. Aynı onun gibi olabilir. Abi artık bir şey düşsün yani. 10 tane açıyorsun abi. 3 tane kalmış bak. Demek ki 100 tane 150 tane açsak. Aslında biraz da mantıklı kaçıyor şimdi mesela. 100 tane 200 tane anahtar yapsan abi. Açsam mesela. Bedava hızlıca kasabiliyorsun yani şu modüllerden. Gene bir bok vermedi. Morallerim bozuldu şu an. Haberi hayallerimizi yıkmakla uğraşıyor DarkOrbit. Şuraya bak. Şuna 120 tane lazım. Yok, 200 tane lazım ona da. Abi çok lazım ya. 222 tane ona lazım. Darkorbit. Bitirdin bizi Darkorbit ya. 2 tane gümüş anahtarımız kaldı. Geliyoruz öyle. Daha hızlı gezelim.
Mavi anahtar çıkmış. Mavi. Hadi abi güzel bir kutu gümüşünden olsun şöyle saf gümüş ver abi bize ya. Artık yeter ya. Triskolin ver bize. En çok yüksek o. Bari onu alalım başta da. Süreleri kısaltalım değil mi yani kardeşim? Hermes özelliği de yok oldu herhalde artık. Bulamayacağız herhalde. Keşke düşman bulucudan şey de olsa. Anahtar bulma da olsa ya, değil mi? Ne süper olurdu abi ya. Üf, düşünüyorum da. Düşman bulucu olsun. Pet'te her türlü bulucu olması lazım. Anahtar bulucu abi. Her şey olması lazım bence. Katılanlar yorumlara yazsın. Bence Pete abi anahtar bulucu. Bilmem ne bulucu. Düşman bulucu. Düşman da bulacak abi. Bu kadar basit. Haritada kim var örnek? Onun nicki çıksın oraya. Gören de haritada 1000 kişi var sanacak yani. Bir serverda zaten 300-400 kişi yok yani kolay kolay. Burada da ışınlanıyoruz, bir şey oluyor bir anda. Neyse şöyle dolaşalım. Kenarlardan menarlardan güzel bir anahtar. Tazecik. Ya kırmızı istemiyorum. Paramız yok bizim. Kırmızı anahtarı nasıl açalım? Hı. Bu arada Pike, yani büyük beşli atarların abisi Pike. Gümüş anahtar veriyor ara sıra arkadaşlar. Zaten kutuyla ilgili ne çıkıyor diye mesela Pike'den %100 çıkma şey anahtar düşme şansı yazıyor mesela ama düşmedi yani. Bir tane düştü bana. 10 tane kestim, bir tane düştü. Yani onda bir şansım var gibi bir şey. Şuraya gene girdik bakalım, şurada burada var bence de. Oğlum burası ne kadar geniş. Burası bildiğin ölüm tuzağı gibi bence ya. Tüm hayatlar burada çıkıyor. Hadi ama. Az bir şey kaldı ya. Bir türlü düşmüyor. Hadi ama bir tane daha. İki tane daha. Üç tane daha. Beş tane daha. İki tane anahtarımız kaldı. Kısa sürede açamadık anahtarları. Duvar diplerini gezelim. Duvar içinde oluyor bazen. O duvar içinde bazıları alınmıyor ya. Çok sinirim bozuluyor. Ya alamıyorsun abi. Ulan bir istemek geldi. Uykumuz geliyor herhalde. Ya da hava çok sıcak gidiyor ya. Sıkıntı.
Bu alt taraf böyle çok radyasyon hizası gibi durmuyor mu ya? Çok saçma duruyor yani. Bir yaratık sayıları az burada. Sıkıntı o yani. Aha gümüş anahtar. Hadi oğlum. Taze çıktı bu bence. Başkaları da açıyor bence, o yüzden yok. LF-4 lazeri verdi ya. 16 mı verdi acaba LF4'ü? Geliştirmeli falan yazıyor ama. Bence normal vermiştir o lazeri. Aynen, bence normal verdi. Son bir tane anahtarımız kaldı arkadaşlar. Bir LF-4 çıkarttık. O da güzel. Normal LF-4 ama olsun. Bizi fazla cezbetmiyor ama. Bakalım bakalım bakalım. Nerede lan bu? Nerede bu gümüş anahtarlar? Ulan zorla buluyoruz haritada vallahi billahi. Her şeyi sınırlı sayıda koymuşlar zaten haritaya. Mavi çıktı gördüm. Gümüş anahtar 3-5 tane koymuşlar herhalde. Her şeyden tutam tutam. Haritayı yaparken evet derken son bir tane daha. Burada biraz önce açtık herhalde. Bok çıkmadı. İnşallah bu sefer olmadı. Ayıp yani. Ayıp. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani çektiğimiz videoyu yorumlarsak 10 tane anahtar açtık abi. 10 tane anahtardan bir LF-4 çıktı. 4 tane hayra alaşımı çıktı. Geri kalanlardan da bir bok çıkmadı yani. Yapacak bir şey yok. Olabiliyor böyle. Her zaman çıkacak diye bir şans da yok. Olsun, bir LF-4 çıkarttık yani 10 tane anahtara göre yani gayet iyi. 4 tane alaşım aldık bir de yani. Sevkiyatta bazen hiç vermiyor mesela alaşımları. Gene faydalı bir anahtar gibi duruyor. Yani bir yaparsan 1000 tane ya da 500 tane Triskol'ün olsun şey olsun. Üçünü belki bir anda alabilirsin yani. Şansına bağlı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki de like atmayı, yorumlarınızı da esirgemeyin. Paylaşın abi, sohbet edelim yani. Küfür olmasın. Normal sohbetimizi edelim. Sıkıntı yok. Görüşmek üzere.